Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için bir fincan kahve içtik ve sizin için yorumlama başlayacağız. Biraz hızlı konuşacağız, kusura bakmayın. Bugün Temmuz'un 30'udur. Pazar günü 2023 sizin için ve geneldir. Kim izlersen onundur. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Alma verme dengesi için size hatırlatacağım. Ve siz abone olsan sevinirim, mutlu olurum arkadaşlar. Artık siz bilirsiniz. Ve hepinize teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın arkadaşlar. Şimdi bunun sonunu, devamını görmek istiyorsan YouTube'da Falcı Anne'de görebilirsiniz. Siz de gördüğün kadar görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4. 4 tane hayırlı kapılar önünüzdedir. Bir için abartılmış diyorsun, artık patlayacağım, konuşacağım gibi bir durum var. Bir kişi önünden durmuş, yanaklarından sanki gözyaşını siliyor sizin canım. Artık üzülmüşsün ya da üzgünsün. Gözyaşını silmeye çalışıyor. Bir de arkadaşlar size diyelim, buradan bir kişi sizi çok düşünüyor, çok seviyor ama bir türlü kendini size ifade edemiyor. İfade edememekte çünkü güvensizlikten oluyor. Bir sefer güvenini kırmışsınız. Artık ondan sonra sanki güvenini sarsmışsın. Artık güvenemiyor gibi bir durum var. Buradan uzun uzun bir telefon konuşmanız olacak ve beklendiğin zaman gelmiştir. Güzel müjdeler, haberler alacaksınız Allah'ın izniyle. Ve buradan gördükçe, yani Allah'ın izniyle tesadüf değil, bu sizin önünüze çıkmışsa demek ki oradan size bir şey söylemek isteyecek. Bir kına gecesi var. Bu kına gecesi de tantanalıdır. Sanki bir inat üzerine bir yarış gibi bir bu kına gecesi. Yani birbirinize böyle yarış gibi iki ailedir. O diyor ki bu kız bize olsun, o diyor kız sevdiğin kişi isteyecek. Ne beni dinler ne sizi dinler. Gerçekten bunu size söyleyebilirim. Doğrusu. Arkadaşlar size söyleyeyim. Sanki bir köprüden geçiyorsun, uzak uzak bir yere gidebilirsiniz. Bu uzak bir yer yani büyük bir şehirdir. Sanki oradan artık ne yapacaksan, ne işe gideceksin, işe gidiyorsun. Bir bayan çok böyle serttir, aşırı derece, ama sizin iyiliğiniz için istiyor ve iyilik için bunu da yapıyor. Arkadaşlar buradan gördükçe, bildikçe size söyleyeceğim ve anlatacağım, görüyorsunuz. Buradan bakıyoruz zaten.
Burada bir haber havada geliyor. Yakın bir zamandan o haberi alacaksın. Bir erkektir, her şeyi eline almış. Diyor ki artık ben susmuşum susmuşum bir yere kadar. Bundan sonra susamam gibi bir tekbir almış kendine. Artık eşi içindir, sevdiğin kişi içindir, ne içindir. Çünkü susmak bir şey olmaz. Birbirini seviyorsan gerçekten birbirinizi açık ve net konuşacaksınız, birbirinizi kırmadan. Gözün yolda bir kişiyi bekliyorsun, hastasın onun için ve sanki gelmedi, üzgünsün, ağlıyorsun baya. Bir ağlamaktasın, gözün yaşlı, sürekli üzgün ve üzüntülü. Ve bu üzüntü yakın zamandan geçecek, size dönecek. Bu kişi kızmış doğrudur ama geri dönüşü görünüyor arkadaşlar. Ve gerçekten şimdi yavaş konuşmaya başlayacağız. Zaten yavaş konuşuyorum. Buradan nazar olmuş bir kişi, biraz kilosu var, biraz da sanki yaşı sizden büyüktür. Yakınınız biri olabilir, size nazarı gelmiş. Bir buradan siz de görüyorsun bir dana var. Burada ne atarsın ne satarsın başınıza bela olmuş. Şimdi bundan kurtulmayı çalışıyorsun. Ama bir türlü sanki kurtulamıyorsun ya da kurtulmamışsın gibi bir durum var. Arkadaşlar sanki beklendiğin çoktan bekliyorsun. Umarım bu beklentinizin karşılığını bulacaksınız. Ve buradan da gördükçe size söyleyelim. Sanki içini karartmışsın ve sıkıntıları içine atmışsın. Her şey sana bir teselli olmuş, bir teselli sadece. Bakıyorsun, bekliyorsun. Bu teselli sizi rahatlatıyor bir iştir. Uğraşıyorsun, uğraşmak istiyorsun. Onunla bir rahatlama size geliyor. Her o olmasaydı da daha beter olurdu. Ama onunla zamanını geçiriyorsun. Sanki her şey istediğin gibi oluyor. Onunla çok rahatlama var sizden. Arkadaşlar şimdi sanki çoktandır beklendiğin bir haber var. Bu haber size iyi gelecek Allah'ın izniyle. Sanki çoktandır istediğin şeyi yapmamışsın ama yapmayı deneyeceksin canım. Yapmayı da deniyorsun ve Allah'ın izniyle buradan gördükçe bildikçe sanki ne zamandır beklendiğin haber tez vakitten size gelecek. Üç vade ile geliyor size. Bu üç vade ile gelecek haber Allah'ın izniyle size mutluluk getirir umarım. Ve Allah'ın izniyle.
Ve sanki 5 kişidir toplanmışlar, bir aile konuşması olacak. Hepsi birlikte bir karar veriyor. Bu kararın saygı duyacaksın. Sen de onları diyeceksin tamam. Yani istemeyerek de bir şey sanki sana yaptırmaya çalışacaklar. Ama gene sen kabul edeceksin. Olsun aile için diyeceksin. Bir fedakarlık yapacağım. Sanki elini taşın altına koyuyorsun buradan gördükçe. Bir kişi acaba diyorsun beni seviyor ya da sevmiyor. Bu kişi seni çok seviyor, çok düşünüyor. Birbirinizden küsmüşse de birbirinizi kırmışsınız. Biraz birbirinize zaman vererek gene size dönüş yapabilecek. Çünkü gelsin gelsin nereye gezersen sanki senin gibi ne mutlu edecek biri olacak, ne onu senin kadar mutlu edecek biri o mutluluğu verecek. Onun için biliyor, bunun için yani ne olursan olsun gene sana düşecek, yani üstüne düşecek, gene sana gelecek. Bir kişidir sanki böyle iki pencere arasında komşudur. O oradan bakıyor, o oradan bakıyor. Yani birbirinize sürekli bakışlar bakıyor. Komşular da birbirine aşık. Göz göze yüz yüze birbirini görüyorlar ama aileler kabul etmiyor ya da engelleri olabilir. Ama hangisidir? Bir kişidir affedersiniz. Diyelim burayı, şurayı, bunu, şunu kandırmaya çalışmış da şimdi sanki bir kişiden borçludur. Tamamıyla borcunu yarıdan bırakmış ve sanki ortadan ne telefon ediyor, ne diyor sonra vereceğim, ne bir şey yapacağım. Tamamıyla kendini bir kenara atmış ya engellemiş ya bir şey yapmış. Borçlu da hiç söylemiyor, karakterine bırakmış. Karakteri kötüyse zorlan o insanı insan edemezsin. En önemli dürüstlüktür. Dürüst olursan gerçekten her şey olur. Arkadaşlar size söyleyeyim. Buradan bir kişi biraz rahatsız bir erkektir. Çok iyi merhametli, çok iyidir. Orta yaşlı derken yani fazla orta yaşlı değil, gençtir. Şimdi 50 üstüdür genç biri. Ama biraz kalbinden rahatsızdır. Doktora gitme ihtiyacı var ve gitmeyi kimse tavsiye ediyoruz. İsminden D ile R harfi olan bir beyefendidir. Çok merhametlidir. Bir kadındır, çok iyilik yapmış ama şimdi düşmüş, yaşlanmış. Sanki yalvarıyor, ne torun, ne torba, ne kardeş, ne bacı. Eskiden her şeye veriyordu, yiyip içiyordular. O diyordu anne, o diyordu abla, o diyordu teyze. Şimdi çünkü muhtaçtır, ihtiyaçtır. Kimse yüzüne bakmıyor. Ve böyle ortalıkta kalmış gibi biridir. Ortalıkta kalmaz, Allah yardım edecek zaten ona.
Küçük bir şey sanki evin içinden huzursuzluk yapıyorsun, fıtna çıkarıyorsun. Bir türlü Allah bağışlasın. Erkek çocuğunuz, kız çocuklarınız varsa ikiniz de orta yaşlı, olgun insanlarsınız. Sanki evlatlarınızı da tedirgin ediyorsun, paniklendiriyorsunuz. Her bunu yapmasaydı gerçekten bunlar da olmazdı. Bunlar ikisi çocuklar da bu ikisi huzursuzluk çıkarttığı için gördüğün gibi oradan sanki bunlar huzursuzluk çıkarttığı zaman bu çocuklar hepsi huzursuz oluyor ve korkuyor. Acaba hangisi bizi kaybedecek? Sonunda bu tartışmayı devam ederseniz birbirinizi kaybedeceksiniz. Çocuklar da ortalıkta harap olur. Bunu size şey yapmıyoruz. İlla birbirini de boyun eğmiyorsunuz. Her biriniz birinizden sanki kendini akıllı gösteriyorsunuz. Bu neyse bunları yani size tavsiye etmiyorum gerçek. Gerçekten neyse o olsun gerçekten. Arkadaşlar size söyleyeyim. Buradan da canlarım benim, güzel kardeşlerim. Sanki bir kişi öfkesini senden çıkarıyor. Sen bir şey yapmadan etmeden gelip kimden sinirlensen sanki mazlumu getir gibi bir sinir tutuyor ve hepsini sizden çıkarıyor. Bir öğrenci kızımızdır. Çok güzel puanları Allah'ın izniyle çok başarılı ve üniversitesini okuyacak. <clears throat> Bu kişinin isminden D, U, N harfi bir kızdır. Yani genç kızdır. Üniversiteyi kazanmış. Çok da güzel bitirecek gördüğüm kadar. Kariyeri yükselecek. Çok güzel görünüyor Allah'ın izniyle. Ailenizden biri ya da sevdiğin kişi ya da hayatına girecek kişi çok da rütbeli biridir. Hayatınıza ya girmiş ya girecek ya ailede var. Bir de bir ad var, sevdiğiniz kişi bilmiş. Sanki bu kişi Galatasaraylı olabilir. Bir erkek boylu postlu biridir. Biraz zayıf ama boylu biridir. Sanki bu kişi size koşup koşup gelecek. Sözde kızmış da ama koşup geliyor. Yani iyi yürekli biridir, şakacı ve sizi mutlu edecek bir kişidir. Kimse sizi öyle mutlu edemez. Birbirinizden uzak olmuşsun, uzak durmuşsunuz. Çok uzak sanki. İkiniz o kadar hasretsiniz. Birbirinizi görseniz sanki böyle yeniden yaşıyorsun. Yeniden yaşayacak gibi mutluluk var. Ama birbirinizi bulduğu zaman birbirini de gördüğüm kadar birbirine sarılıyorsunuz ve sarılmışsınız. Erkek de duygulanıyor sizde.
Bu erkek gözlük kullanıyor. Gözlük kullanıyor. Saçları da güzeldir. Siyah değil de böyle hafif kumrala benzeyen biridir. A harfi ve N harfi isminden bir beyefendidir. Kız da kırmızı bir ceket takım gibi üstündedir. Saçları kat kat sanki omuzunda ve omuzu inmiyor ama öyle bir kızdır. Arkadaşlar sanki bir havuza gireceksin. Teksin, yalnızsın. Zamanı kendi kendine ayırmışsın, üzgünsün. Böyle bir sanki biraz havuza, denize takılırsın. Kimse hayatından yok. Sarı saçlı bir bayan, saçları göğsünün altına geliyor. Onun isminden ne ile Y ve E harfi olan bir bayandır. Mutluluk bekliyor, mutluluğu olacak ileride. Bir çocuktur, erkek çocuktur. Çok üstünden duruyorsun. Sürekli onu düşünüyorsun. Ne oldu, ne bitti. Çünkü o kadar onu seviyorsun ki kimseyle paylaşamıyorsun bu çocuğu. Bu çocuk onun için, sizin için çok önemli. Bir kalabalıklar var gördüğün kadar. Bu kalabalık düğün olabilir. Biri oturmuş üzgündür, ağlıyor sanki. Canım hele bu suyu annene versene ya. Kusura bakmayın canım. Bir suyum benden uzaktı ya. Buradan da gördüğüm kadar, duyduğum kadar kalbinden bir sanki sorun var. Nasıl kalbin kırılmış. Yüz yüze görüşeceksin bir kişiyle, konuşmanız var. Buradan da bir kişi size bir yüzük getirecek ya da nişan olursun, ikiniz olabilir. Bir nişan da var. Ya nişandır ya da eşiniz ya sevdiğiniz kişi bir yüzük de verebilir. Buradan çok yakışıklı, renkli gözlü ve çok da delikanlı, beyaz tenli bir erkek, çok yani dört dörtlük ve cesur. Sanki sizi böyle tesadüf bir yerden görecek. O tesadüfle birbirinize aşık olursunuz. Bu kişiyle saçları kat kat, saçları da kumral biridir. Ve boylu postlu, yakışıklıdır. Birbirinizi göreceksin. Kuşunuzga gördüğün kadar burada görüyorsun. Kocaman kuştur, müjdeli haber getiriyor. Kuşun sırtından da sanki bir yük var. O yükle birlikte size geliyor. Buradan gördüğün kadar biri sanki ne kadar gönderiyorlar diyeyim yani özel okutuyorlar, öğretmenler tutuyorlar. Sanki her şey yapıyorlar ama kafanı vermiyor okula, her senede kalıyor ama onların bir erkek çocuğudur. Sadece istiyorlar iyi bir şey olsun.
Bir kişi de bir erkektir. Sanki böyle vurulmuş gibi hissediyor ve üzgündür. Ve bir kavgaya karışmış gibi de görünüyor bir erkektir. Saçları aşırı derece gür, biraz uzundur, genç, zayıf biri gördüğüm kadar bir kavgaya da karışmış. Yani o ile kaç kişi birbirini de tartışma geçmiş. Arkadaşlar size söyleyeyim. Sanki böyle ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, iki yakanız bir araya gelmiyor. Ayınız karanlık ve gerçekten bir mutlu olamıyorsunuz. Bir o kötü enerji üstünüzden gitmiyor. Her zaman sıkıntı oluyor. Her zaman sorun oluyor. Ne yapacaksın da bilmiyorsun. Evinizden kötü enerjiler etrafta alıyorsun, nazara geliyorsun. Nazar oluyor sizin üstünüzde ve gördüğüm kadar da sanki sıkıntını ikiye ayırma düşüncelerdesin. Yani biraz diyorsun yeter, ben daha fazla yapamam edemem gerçek. Haklısın sen de canım. Buradan da gördüğüm kadar bildiğim kadar ne kadar iyilik yaparsan yap ki diyoruz ki ya bilmiyor ve ben çok iyilik yaptım, Allah biliyor yeterdir. Allah bilsin zaten bunun mükafatını göreceksin. Bunun karşılığını da bulacaksınız canım. Burada bir sürü tırmalıyorsunuz. Sanki birinci basamağa çıkmışsın, böyle yavaş yavaş çıkacaksın. Sanki deniz ortasındasın, ne ucu var ne bucağı var. Ama bütün sıkıntılarını deniz rüyada olsun, falda olsun, deniz görmek, deniz gördüğün gibi yani böyle bir denizde sanki bütün sıkıntılarımız geride kalmak ve rahatlamaktır canım. Bir de bir buradan da sanki bir gözünü açmış bir balığınız var. Yani Allah'ın izniyle bu nedir sizin hayatınızda bir bolluk bereket olacak Allah'ın izniyle, bir rahatlama olacak sizden. Buradan da gördüğüm kadar sanki üç erkektir tartışmalı geçiyor. Bu üç erkek de doktor olabilir. Yani oradan çalışanlar da olabilir. Beyaz önlükler birbirine girmeler olmuşlar. İki kişi bir olmuş, bir kişi eziyorlar. Sanki iş yerinde onun terfiyesi daha küçük ya da daha düşük. Hepsi üstüne üstüne gidiyorlar gibi bir durum var. Bir bakalım arkadaşlar sizin tabağınıza da. Ve gerçekten kurşun döküyorum. Su falı bakıyorum. Tarot bakıyorum. Kahve falı bakıyorum. Kına falı bakıyorum. Ve çay falı bakıyorum. Gözyaşınız dökülüyor. Müjdeniz var. Ama sıkıntını dökemiyorsun. Bir türlü o sıkıntı içinizde duruyor. Bu sıkıntıyı dökmeniz gerekiyor.
Ve uzun bir konuşma gerekiyor. İçinizi böyle doldurdunuz. Bunlardan kurtulmanız gerekiyor. Aile biraz huzursuz, biraz tartışmalı, biraz birbirinizin sözünü dinlemiyorsunuz. Bir kişi sanki küçük bir kaza geçirmiş ya da geçirecek hafif böyle. Bir ayağından sanki bir alçı malçıya alınmış ya da alçıya alınacak gibi bir durum olabilir. Buradan da çok güzel, bir de çok burnu güzel, dudaklar güzel, yüzü güzel, kaşlar yay, gözler böyle kocaman maşallah. Yüzü geniş, saçlar omuzuna geliyor. Kızıl saçlı bir bayan çok güzel. Sanki herkes gördüğün gibi aşık oluyor ama bayanın bir türlü şansı görünmüyor. Nedense bir şanssızlık yaşıyor. Bu şanssızlık geride kalacak. Bir rahatlama olacak sizden Allah'ın izniyle. Gördüğüm kadar da biri test alıyor, bir hamilelik testidir ve hamile kalacak. Bu müjdeyi sonbahara kadar doyacak arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olasın. Yorumlarınız için, takip ettiğiniz için ve gerçekten beni izlediğiniz için, beni yalnız bırakmadığınız için. Hepinize minnettarım. Gerçekten şükran duyuyorum. Hepinizi de çok seviyorum. Rabbim yar ve yardımcı olsun ve hayırlı günleriniz olsun.